Arkadaşlar ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber zemin lava oynayacağız. Evet arkadaşlar, dün 10 abone olmuştuk. O short bile attım arkadaşlar. Heyecandan abone abone yazmışım. <coughs> Çok heyecanlandım arkadaşlar o zaman. Yanlış anlamayın yani, orada abone yazıyor arkadaşlar. Yani heyecandan yanlış yazmışım. Bu arada arkadaşlar bana kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz şu an 30 abone. Ve bunu biz rahatça yapabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar diyorsunuz ki abi başka oyunlar oyna arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bana söylemeyin. Direkt yorumlara yazın. İşte abi bunu oyna arkadaşlar, Roblox dışında da olabilir. Mesela atıyorum abi Resident 2 oyna. Abi Minecraft oyna. Abi PUBG oyna. Abi Free Fire oyna. İşte bunun gibi şeyleri söyleyin. Ben oynarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani siz bana söylemeniz yeterli arkadaşlar. Ben zaten anlarım ki bu içeriği şu an istiyorlar. Minecraft gelecek arkadaşlar. Minecraft Survivor arkadaşımla oynayacağım. Survivor'ı geçtim arkadaşlar. Ah, ondan short gelmesini isteyenler de varmış. Short da gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. İşte bir şey. Arkadaşlar bu arada Çarkıfelek için tam tamına 13 dakika kalmış. 13 dakika sonra da sizlerle belki videoyu bitirmezsem Çarkıfelek döndürebiliriz. Ama arkadaşlar bayağı büyük ihtimal Çarkıfelek döndüremeyeceğiz. Diğer part 2'de gelecek Çarkıfelek. Arkadaşlar bu tam tamına şu an bu süreyi diyeyim kısacası. Bu video 10 dakika sürecek ya da 5-15 arası. Arkadaşlar bölüm, evet. Şimdi yeni bölüm geliyor arkadaşlar. Tek hayatta kalan bir kimse yok. Hiç kimse yok. Hiç kimse hayatta kalamamış. Ve sıkıntı yok. Biz zaten yoktuk. Şimdi geldik ve yapacağız arkadaşlar. Şu ana kadar iyiyiz. Şimdi evet. Şimdi arkadaşlar en iyisi gel şu evin. Allah. Şunu geç, çık çık. Arkadaşlar çıktı. Evet arkadaşlar, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Yavaş hadi hadi. Yes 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 yes. Oraya nasıl çıktığını sorabilir miyim? Çıktım. Evet arkadaşlar bakın. Roblox'ta hamburger yeme sesi. Cheeseburger. İçecek içme sesi.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi yemek sesi böyle. İçecek sesi de böyle. Ölme sesini zaten herkes biliyor. Ölme sesi bu. Diyorum. Ve arkadaşlar istediğiniz oyunu yine söylüyorum. Çekinmeden söyleyin. Arkadaşlar ben de arkadaş bir de karakterimi yapacağım yakında, istiyordunuz. Düzenleyeceğim. Şimdilik böyle iki videoluk. İki video sonra görürsünüz. Karakterimi düzenleyeceğim. Arkadaşlar bir de şey diyormuş. Abi sen adın işte arkadaş kişi yaratmak isteyenler varsa hemen şuradan göstereyim. Arkadaşlar en altta yazıyor Yiğit Papa oyunda, en altta gördüğünüz gibi. Sıkıştık. Evet, ne geldi ne geldi? Baraj. Baraj baraj baraj. Herkes aşağı atladı ama arkadaşlar aşağı atlamayacaktık. Şuradan gidecektik. Aa, baraj daha yüksek değil. Şuradaki helikopter derken şu kırmızı şeylere değmeden gitmemiz lazım. Yaptım. Hayır. Yes, çıktım arkadaşlar. O da arkadaşlarımızın kafasını kullanacağız. Yani oyun burada hepimizin bitirmesini istemiyor sanırım. Arkadaşlar yoksa şu ağacın arkasında. Bence arkadaşlar burada bir bekleyelim ya da ne olur ne olmaz. Ben buradayım. Ha, arkasında bir. Evet arkadaşlar, arkasında da yok, bence bura. Ay geliyor. Hayır, hayır, çıkalım. Bence bura arkadaşlar. %100 bura. Yes. Kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Evet, acıktım. Ham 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 ham. Arkadaşlar yine size çok teşekkürler bizi 10 abone yaptığınız için ve sabah bugün. Daha yeni az önce baktım. 11 olmuş, evet. Bakalım kim aramızda? Zombi yok. Zombi varmış. Aynen bak arkadaşlar düzelteyim. Zombi Tonic. Tamam. Gel zombi. Brrr, dom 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 neyse. Evet arkadaşlar, zombi şu an onu hiç takmadı bile. Hop hop. Lavı unuttum. Lavı unuttum. Lavı unuttum. Lavı unuttum. Lavı unuttum. Arkadaşlar lavı unuttum. Evet hemen çıkın zaten işte. Arkadaşlar eve gittik çatısına. Avenue. Avenue. Avenue, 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 avenue. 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 Avenue, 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 avenue.
Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Yırttık, bildiğiniz hemen ikinci adımına geçiyor. Oyunda yazıyor. Kazandık. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama böyle eğlenceli geçtiğinde baksanıza 6 dakika olmuş bile. Ama çok eğlenceli geçiyor. Ondan videoyu biraz 10 dakikanın üstünde tutabilirim. Şimdi top yağıyor. Evet, topların üstünde kalacağız sözde. Yani herkes bir topun üstünde kalacak bayağı büyük ihtimal. Şu yüksekte bir top var, ona çıkacağız. Bakın arkadaşlar zaten evet, çık çık, kırmızı topa gidelim bence. Hadi kırmızı topun üstünde. Soruç arkadaşlar, onların hepsi öldü desem inanır mısınız? İnanır mısınız? İnanır mısınız? İnanır mısınız? Topların üstünde gezeceğiz. Topların üstünde atlayacağız. Öldüm arkadaşlar ama bence bayağı kişi ölecek. Arkadaşlar bence bayağı kişi ölecek. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölümün yüklenmesini bekliyordum. Ondan durdurdum. Çok beklemeyelim diye. Videonun süresi de boş boşa gitmesin diye. Evet, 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 evet. Evet, şimdi bitirmiş, hemen bakalım. Park. Evet, şuraya çıkacağız bayağı büyük ihtimal. Evet, zaten oraya çıkacağız ama önce diğer elması alırız da zaten eşitler. Eşitlerinde bilecek kadar tamam. Benim zaten o aldım. Ondan saldım. Orada bura eşit değil sanki ya. Sanki bura biraz daha yüksek. Evet, bura biraz daha yüksek. Ama şurada daha yüksek. Evet arkadaşlar, bura biraz daha yüksek, ondan buradayım. Sanki eşitler gibi ama eşit mi? Bu daha mı büyük? Onu anlamadım arkadaşlar. Ben buradayım. Arkadaşlar bakın size el sallıyorum. Evet, biz de içelim. Canına bakın arkadaşlar. Azmış. Evet arkadaşlar. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Şarjım az. Ondan bugünkü videomuz bu kadar. Seviyorum. Ve bye bye. Bay bay arkadaşlar.